4, 5,
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Pati düştü.
Evet ama Melisa kaldırdı değil mi? Melisa abi bugün yolcu ediyor abisini. Değil mi abisi? Tenis dersin başlamadı değil mi daha? Başlıyor mu? Tamam. Gel abisi. Sen abisi geç tenis dersini bence. İstersen sor gelebilir miyim diye. Saat 7 oldu. Melisa dur aşkım, dur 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 dur. Evet evet abisi.
What you doing?
Bak, arkadaşlar mı var burada? Melisa, istersen Pati'ye yardım edeyim sana.
No, I don't want. Hi, Pati, are you?
Oraya koyayım mı? Pati seninle mi gidecek? Ya Melisa çıkıyor. Oh.
This is how I'm going to touch.
Baya zorlanıyoruz. Zorlanıyoruz ama çıkıyoruz arkadaşlar.
This is the fire.
Evet.
Leave. Aşağıya ver.
Vereceğim.
Aşağıya.
Vereceğim, vereceğim. Vereceğim. Melisa oturdun mu? Getireyim mi demiri? Getiriyorum.
Right off.
Melisa ne yapıyorsun orada kızım?
Roll down. Right off.
Ya Melisa. Parka mı? Ama Pati ile olmaz.
Okay, ben geldim.
Evet, Pati beklesin.
Cars.
Bence de.
Pati bak bana Pati.
Evet, Melisa geldi başka bir oyuncağa.
Pati beni döndür hadi.
<laughs> Döndüreyim mi?
Pati ver.
Al. Döndürelim mi? Hop.
Pati.
Döndürüyoruz arkadaşlar. Döndürüyorum Melisa. Bak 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 bak. 1, 2. Oh. Melisa iyice tutun ama, tamam mı?
Tutuyoruz.
Evet, düşme. Oh, çok ağırmış ya. Aa, Pati düştü. Koş koş. Yeniden otur. Evet. <laughs> Ve böyle tüm günü burada salınacağız değil mi? Yavaş yavaş. Düşersin Melisa, yapma. Ya bakın arkadaşlar ne yapıyor bu kız ya. Melisa. Şımarma.
Anne böyle.
Kimi buldun orada Melisa?
Kumi. Aa, Pati.
Kuromi mi? Bakayım ya, nerede Kuromi? Hiç inanmıyorum. Bir bakın. Aa, gerçekten Kuromi'ymiş. <laughs> Melisa niye patinin üzerine yapıştırıyor? Ha?
Ah, buraya.
Patinin üzerine mi yapıştıracağım?
Anne buraya.
Ne kadar güzel gözlüğün var. Kim aldı?
Anne.
Anne mi?
Evet.
Nasıl, sen babayla <laughs> gittiğinde almadın mı?
Anne bak.
Çok güzel oldu ya.
Anne burada kalmışım şey.
Tamam.
Kaldıralım mı?
Hayır.
Bunu. <laughs> Melisa. Ama öyle olmaz ki, sürekli ayak değiştirme. Düşersin sen. Yine mi aşağı indin? Şimdi ne yapıyor Melisa anlayamıyoruz.
Anne hadi döndü.
Bence biz Pati saklambaç oyna Pati ile bence. Olmaz mı? Bence Pati ile saklambaç oynamalısın sen. Ya arkadaşlar, Melisa nerelere bindi bir bakar mısınız ya? Bu kız hiç korku yok ya. Melisa. Gel saklambaç oynayalım Pati ile.
Hayır. Evet.
Oynayalım. O zaman git sen say. Pati saklansın. Ver bana Pati. Say, daha belli değil. Daha Pati saklanıyor. Sayar mısın?
Saklandım.
Hayır. Gözlerin kapat. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam. Bul bakalım. Nerede? <laughs> Hiç görmüyoruz biz. Pati nerede olduğu hiç belli değil. Hiç belli değilmiş. <laughs> Buldun mu?
Paşasın.
Tamam, şimdi Pati sayacak. Melisa koşacak. Tamam.
1.
Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O şeyi.
<gasps> Aa, düştü mü? Düştü mü Melisa? Ama bak Pati sayıp şey yap. Yüzüne hayır. Hayır hayır, yüzüne olmaz.
Gel.
Saklandın mı?
Evet, pati gel.
Tamam Pati. Ara bakalım şimdi Melisa'yı.
Here.
Miyav. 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 Gidiyorum aramaya. Arkadaşlar arıyorum Melisa'yı. Bulamıyorum Melisa.
Buradayım.
Melisa. <gasps> Gördünüz mü? Aa, Melisa buradaymış. Yakaladım yakaladım yakaladım.
Tabii, tabii, tabii.
Sabe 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 sabe. Hayır, ben ilk önce yaptım ya. Hayır.
Tabii, ben kazandım.
Arkadaşlar ama haksızlık yapıyor değil mi? Ben önce buldum. Melisa seni buldu ama. Buldu Pati bak.
Bak.
Bak arkanca geliyor. Koşuyor. Yakalayacak seni bak. Yakalayacak. Evet Melisa başka bir parka gidiyor.
Bakın.
Yine Kuromi değil mi?
Evet.
Geç. Gidiyoruz. Başka bir parka. Burada da park var gerçi de ama Melisa başka parka istiyor. Buraya mı istiyorsun? Aa, o zaman yeniden Melisa yeniden saklambaç oynuyoruz. Gözlerin kapat, tamam mı? Gözlerin kapat. Pati saklanacakmış. Tamam Melisa, çok uzağa gitme burada. Melisa.
Melisa. Saymaya devam eder misin? Pati yoksa bak Pati küsecek. Küstüm arkadaşlar. Küseyim mi Melisa? Tamam, küsmüyorum.
1, 2, 3, 4, 2, 9, 10.
Tamam ama bakmak yok. Hayır hayır, daha hazır değil. Hazır değil.
6, 4, 5.
Hayır. Melisa. Evet, saklandı Pati. Gel. Bul bakalım.
Nerede?
Bul bakalım.
Burada mı?
Yok, bul.
Anne, suyu kalktı.
Melisa, dur aşkım. Tamam olsun. Olsun annem.
Anne.
Yavaş yavaş in. Yavaş yavaş in aşkım. Gel Pati'yi bulalım. Başkası bulup almasın yoksa.
Ben ama bunu istiyorum.
Git al. Aa, Kuromi'yi buldu. Melisa Kuromi'yi buldu. Melisa Pati'yi bul. Buldun mu? Sen buldun mu Pati'yi ya?
Evet.
O zaman şimdi sen saklan. Şimdi sen saklan, Pati arayacak seni.
Hayır. Kayarım önce.
Önce kayalım mı?
Hayır.
Tamam.
Biraz kayarım.
Tamam.
Hadi sen.
Tamam, kayın bakalım. Kayın bakalım. Ben oradan sizi çekeyim, tamam mı? Evet. İşte Melisa geliyor. Gel bakalım Melisa. Gel bakalım, kayabilecek misin? Düştü ama Pati. Yakala şimdi. Yardım et. Kurtar Pati'yi. <laughs> Kurtar Pati'yi. Evet.
Sen gidecek.
İşte hayır, oradan gitmek olmaz annem. Cebin var ya senin, cebine koy. Cebin varmış değil mi? Ben sana söyledim işte. Varmış cebin.
Düşmesin.
Evet, koydun mu? Evet, şimdi başka parka gidelim mi?
Evet.
Gel. Gel annem, bir şey olmaz. <laughs>
Yok.
Düşmez annem, cebinin içinde.
Nerede?
Cebinin içinde de oluyor değil mi?
Burada mı?
Evet. Evet. Gidelim mi?
Ha?
Başka parkımıza gidelim mi?
Ay yuvarlak yuvarlak.
Yeni parka. Ha, yuvarlanacağım mı oradan? Hop Melisa. <laughs> Ormandan geçiyor Melisa.
Ana.
Evet, işte bu. Burası da park. Her zamanki gibi. Evet. Koş koş koş. Ah, ne oldu? Ne oldu aşkıma? Düştü mü? Yok. Hayır, Pati de mi düştü?
Evet.
Geçmiş olsun annem.
Saat 11.
Tamam, yap saat 11'i. <laughs>
Olmaya geldi. Şimdi aşağı.
Aşağı mı yapacaksın? Melisa. Gözlük sana büyük değil mi? Değil mi gözlük büyük? Sanki biraz büyük gibi geliyor bana ama. Melisa hoşuna gidiyor.
Aşağıda.
Aa, boşalmış. Evet. Patiyi mi sallayacaksın? Kendin mi?
Ay Pati birlikte.
Aa, Pati ile birlikte. Tamam.
Pati
İstersen ben Patiyi tutayım. Tutun mu Patiyi aşkım? Aa, düştü Patiş. <gasps> Neden düşüyorsun Pati ya? Düşme.
Şimdi yapmayacağım. Ne?
Orada kirlenmiş. Evet, orası pis olmuş. Yapma. Yapma yapma, dokunma annem, dokun.
Ne?
Evet, orada oturabilirsin ama ortaya değil, tamam mı? Pati orada otursun. Evet. Burada da Melisa.
Nerede? Evet.
Bir sallanın ikiniz de. Hop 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 hop.
Ben de oradan tut.
Tutuyor Pati. <gasps> Tehlikeli o zaman değil mi?
Tutmuyor.
Bir patiye pati olmaz, tehlikeli. Ya. Oh! Pati düşersin. <gasps> Hayır hayır. Hayır. Aa, düştü.
Aa, bir daha tutuyor düşünce.
<gasps> Nasıl oldu? Bak tutmadı ve düştü.
Evet.
Patiye ne oldu Melisa? Bak. Aa, çok kötü düştü.
Hadi birlikte binelim mi?
Evet.
Hadi sikeyim.
Hadi hep beraber dıgıdık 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 hadi. Dıgıdık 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 hadi oğlum.
Melisa Pati ile birlikte devam ediyor oyunlarına.
Bugün Pati'yi gezdiriyoruz değil mi? Pati çoktan parka gel. <gasps> Yine Pati düştü Melisa. Yani bence onu doktora götüreceğiz şimdi ya.
Ay evet.
Veterinere götürelim değil mi? Bir sürü düştü ya.
Evet.
Bir gösterelim. Tamam mı? O zaman arkadaşlara bay bay yapalım. De biz
Yeni yapmayacaklar.
yapmayacaklar mı?
Evet.
Sadece iyileştirecekler değil mi? Küçük olduğu için. Tamam. O zaman arkadaşlara bay bay yap aşkım. Görüşmek üzere de.
Bye bye.
Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Abone olun de.
Ha?
Abone olun de bana.
O burada.
Abone olun de kanalıma.
Pati.
Tamam.
Yama.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Pati tutuyorum patiye.
Hadi doktora götürelim Pati.
Ay ben tutuyorum.
Tamam. <laughs> Bay bay arkadaşlar.